Merhaba çocuklar. Şimdi Asil Aslan'la Zeynep Asya'ya tatlış iki tane balon aldık. Şimdi onları vereceğim. Şimdi onlara sürpriz yaptık. Bakalım nasıl heyecanlanacaklar. Ta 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 ta. Nasıl, güzel mi balonlarınız? Hı?
Güzel. Ya yapma.
<laughs> Hadi güzel güzel oynayın bakalım. Bana vurma, bana vurma Asil, bana vurma ya. <laughs> Yavaş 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 patlatacaksın. Ya. Dur Asil Aslan, senin balonun neyli? Tweety'li mi? Tweety'li, sarı sarı, çok güzel. Asil Aslan senin, aman Zeynep Asya'cığım senin balonun. Oo, Barbie'li. Çok güzel.
Bir sürü Barbie'm var.
Evet. Ne oldu? Çıldırdı çıldırdı Asil Aslan çıldırdı. <laughs> Aa, yapma Zeynep Asya, yapma. Yap, az ileriye gidin. İleriye git. Ay, birbirinize vurun. Bana değil, bana değil. Birbirinizle oynayın. Benimle değil. Şaşkınlar. <laughs> Yavaş, kafan pencereye çarpacak. Yavaş.
Ya.
Hadi oynayın bakalım. Asi bana değil, bana değil. Ay, bana değil. Hayır.
Telefon düşüyor.
Telefon düşüyordu, evet. Güzel oynayın ya.
Yapma.
Asil, hayır bana vurmuyorsun. Aa, lütfen. Asya, hayır.
Al sen al.
Hayır, ben deden almış onu, size sürpriz yapmış. Biliyor musunuz? Akşam. Siz uyuyordunuz, ben de veremedim. Şimdi verdim. Dedeniz size almış.
Neden ki ben?
Öğlen yoktum ben çünkü burada. <laughs> Aa, Asya ne oldu? Yüzüne vurdu Asya'nın. Aa, Asil. Yaramaz Asil. Bakalım kardeşine. Ablana bakalım. Asil patlatacaksın.
Anne.
Ne oldu? Evet.
Anne.
Süper kahramanlar var.
Bu benim
Hii. <laughs> Asya saçlarını.
Yapma. Kafamı zaten. Ha. Yapma şunu.
Yapma ya Asil, yapma diyoruz. Yapma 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 yapma. Yapma yapma.
Anne bak şimdi ne yapacağım.
Aa, o düştü.
Düşmedi ben.
Çok güzeller. Tweety
Bak.
ve Barbie. Deden de çok güzel almış ya.
Keşke biraz bunları alsaydı.
Eda iyi olur. Anne ben ama.
Araba yokmuştur demek ki.
Anne bak.
Ay o ne?
Ayakta durdu.
Tweety neymiş? Asil Aslan gözlüğü de var Tweety'nin.
Benim Barbie'min de elbisesi var.
Oo, Prenses Barbie'li hem de.
Kolyesi de var.
Onu çıkarma bak şimdi. Tweety'nin çok güzel gözlükleri var, pembiş pembiş.
En sevdiğim renk.
Hı?
En sevdiğim renk. Bu da en sevdiğim renk.
Pembe mi en sevdiğin renk?
Aa, bu benim Barbie'me benziyor. Bu benim Barbie'me.
Asil Aslan senin boyun kadar biliyor musun?
Benim boyum kadar.
Aa!
Benim boyumun şurasına geliyor.
Hı hı.
Şurasından büyük. Benim kaseden büyük. Benim kaseden büyük.
Tamam.
Ya.
Hadi çocuklar bay bay yapalım arkadaşlarınıza. Hadi bay bay Asya'cığım gel. Bay bay yapalım.
Bye. Bye bye.
Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.